Örnek vereyim. Yani eğer ki sen bir öğretmen isen ve her gün çocuklara devletin Milli Eğitim Bakanlığı'nın sana verdiği dersleri uyguluyorsan ve 657. Maddeye yemin ettiysen, yani sen bunun dışında istediğin kadar de ki ben iman ettim, ben tağutu inkar ettim veya sen ne de, sen de ki ben işte namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, bunun dışında Müslümanlarla beraberim. İstediğin kadar söyle. Senin hayatında hala şirk var. Şirk bataklığının içindesin hala. Senin ne yapman lazım? Senin Allah'tan korkup o şirkleri terk etmen lazım. Sen her gün zaten çocuklara tağutu nasıl sevmesi gerektiğine dair bilgiler veriyorsun. Nasıl olur da sen tağutu inkar etmiş olursun? Bu sebepten dolayı bu ve buna benzer örnekler çoğaltılabilir. Örnek vereyim, bir tane Sofi var. Bunun örnekleri de yine çoktur. Ne der mesela? Derler ki sana ben gidiyorum oraya ama ben tarikat dersi almıyorum der sana. Bakın, ben tarikat dersi almıyorum der sana. Yani ben rabıta yapmıyorum ki. Ben sadece gidiyorum orada o insanlarla ne yapıyorum? Oturuyorum, seviyorum, sayıyorum böyle. İşte olmadı yani. Senin hayatında hala şirk var. Senin bunları nefyetmen lazım, reddetmen lazım. Reddin gereği de nedir? Reddin gereği de o ortamı terk etmektir. Onlardan uzak durmaktır. Eğer müşrikse onlardan nefret etmektir. Ama sen hem diyorsun ki ben iman ettim diyorsun, hem de hiçbir şey olmamış gibi beraber yiyip içiyorsun, keyfine bakıyorsun. Böyle bir din anlayışı olmaz diyebiliriz. Yine bunun örneklerini çoğaltabiliriz kardeşler. Bir sürü örnek verebiliriz mesela. Mesela sen dersin ki ben işte sihirbazlığı reddediyorum, bunun küfür olarak kabul ediyorum dersin misalen. Ve bununla beraber ne dersin? İşte ben kahinlere inanmam, onların söyledikleri sözleri tasdik etmem dersin. Ama bakarsın ki her gün elinde gazete, işte ne yapıyorsun? İşte burçlara bakıyorsun veya bir yere gittiğinde kahve falı baktırıyorsun veya biri sana bir şey söylediğinde inanıyorsun. Ya istediğin kadar sen kendi ağzınla şunu söylemiş ol, de ki ben bunu inkar ediyorum, inkar ediyorum de ve hala fiilin, bedenin oradaysa sen hala bunu inkar etmemiş sayılıyorsun diyebiliriz. Ondan dolayı şeyh nefyun dediği zaman yani bununla alakalı bütün şeyleri nefyetmen, reddetmen, olumsuz kabul etmen lazım yani. Olumlu kabul etmemen lazım. Sevgi beslememen lazım. Yani düşünsenize bir şirk meclisi var ama sen o şirk meclisi insanların arasında överek anlatıyorsun. Yani överek anlattığın için insanlar ne zannediyor? İnsanlar orayı doğru bir şeymiş gibi, doğru bir yermiş gibi anlıyorlar. Bak bu problem. Sen burayı daha nefyetmemişsin. Hemen ne yap? Hemen kendine bir çeki düzen ver. Senin orayı övmemen lazım misalen. Veya mesela bugün istediği kadar bir tane milletvekili desin ki ben şeriat için bu işi yapıyorum, şeriat için mücadele ediyorum desin. İstediği kadar desin yani.
Ve istediği kadar şeriatçı olsun, hepimizden çok namaz kılsın, koca koca sakalı olsun, gece gündüz namaz kılsın, oruç tutsun, infak etsin, fakirlere yardım etsin, Filistin'e yardım etsin, Somali'ye yardım etsin, Irak'a yardım etsin, fark etmez. Ama o şahıs o meclisten beri olmadığı sürece, yani Ebu Cehil'in meclisinden beri olmadığı sürece ne olmuştur o şahıs? O şahıs hala bir şeyleri nefyetmemiştir. Ettiği yeminden dolayı tövbe istiğfar etmediği sürece, o tövbenin gereğini hala yapıyorsa, o zaman o adam hala nefyetmemiştir. İstediği kadar ispat etsin. Bu ispat kendisi için hiçbir işe yaramaz diyebiliriz. Yine bunun örneklerini çoğaltabiliriz. Örneklerinden bir tanesini şu şekilde verebiliriz. Mesela tekfir meselesi.
Tekfir bir zehirli hastalıktır. Bir pisliktir. Tekfir bir pisliktir.
Bazı zındıklar çıkıp diyor ki tekfir bir pisliktir diyor. Haşa. Kendileridir pislik olan. Ancak biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki tekfir dinin, yani İslam'ın ahkamlarından bir ahkamdır, bir emirdir. Nasıl ki Allah Azze ve Celle bize ne dedi? Biraz önce dediğim gibi kim tağutu inkar eder, küfreder, tekfir ederse. Manası budur kardeşler. Yani bunu bu şekilde de anlayabiliriz. Tekfir ederse. Bunun dışında Allah'a iman ederse dedi. Demek ki tekfir İslam ahkamlarından bir ahkamdır. Allah Azze ve Celle Yahudi ve Hristiyanlar için onlar kafirdir dedi. Allah Azze ve Celle Kafirun suresinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki, de ki ey kafirler. Yani bakın bunlar hep Allah Azze ve Celle'nin peygamberine, Resulüne emrettiği emirlerdir. Demek ki tekfir etmek Müslüman üzerine vaciptir. Ama kimi? Allah Azze ve Celle'nin kafir dediği insanlara kafir demek vaciptir diyebiliriz. Peki bu kafir veya küfür dediğimiz mesele insanlara nispet nasıl edilir diye bir soru sorulursa bu konu çok geniş bir konu. Bu zaten bir derste anlatılmaz. Ancak şunu bilmemiz lazım. Allah Azze ve Celle'nin kafir diye isimlendirdiği insanlara mutlak olarak kafir diye senin ne yapman lazım? İsimlendirmen lazım. Aksi takdirde yine ispatın hiçbir işe yaramaz. Allah'ın dostlarını dost, düşmanlarını da düşman etmen lazım. Yine nedir bu? Nefi ve ispatla alakalı bir meseledir kardeşler. Tabi Nefiyi verdiğimiz örneklerle az çok anlamış olduk diye düşünüyorum. Zaten dersin gidişatına göre yine bu konuyla alakalı bilgiler verilecektir. İkincisi ise dedi ki ispattır. Ispat nedir kardeşler? Ispat, hani biraz önce verdim ya, aslında bu da bunun olumlu yönü. Yani olumlu yönü, biraz önce olumsuz yönünü anlattık. Şimdi olumlu yönünü anlatıyoruz. Birbirine benziyor. Aynı şekilde insanların Allah Azze ve Celle'den gelen her şeyi kabul etmesi lazım. Her şeyi. Yani Allah Azze ve Celle'nin kitabında ve gösterdiği, itaat etmemiz gerektiğiyle alakalı gösterdiği ayetlere göre tabi olmamız gerektiği peygambere de ve ondan gelenlere de ne yapmamız lazım? Kabul etmemiz lazım. Bunları ne yapmamız lazım? Ispat etmemiz lazım. Yani hem Allah'ın kitabından gelen hem Resulünden gelen hadisleri ispat etmemiz lazım. Allah'ın kitabından gelen ayetleri kesinlikle kesinlikle bir harfi inkar eden bir adamın küfrü konusunda icma vardır, ittifak vardır kardeşler. Bunun dışında hiç kimse bunu iddia etmemiş. Kesinlikle kesinlikle Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini ne yapmak lazım? Mutlak manada kabul edip bunun zıttına davranışlarda da bulunmamak lazım. Yani hani bugün dedik ya, en büyük fitnelerden bir tanesi budur. İşte insanlar lisan-ı halleriyle ayetleri inkar ediyorlar. Yani adam, örnek vereyim, Kur'an'ın diyelim ki mushafına basıyor. Ayetlerin üstüne basıyor. Düşünsenize, ama diyor ki ben inkar etmiyorum. Ben bu ayeti çok seviyorum. Sen bastın, ayaklarının altına aldın yani. Daha ne yapacaksın ki? Allah Azze ve Celle bir şeye haram dedi, sen helal dedin. Allah Azze ve Celle bir şey söyledi, sen dedin ki Allah bilmiyor ben biliyorum dedin. Yani lisan-ı halinle bunu söyledin. Hala diyorsun ki yok ben ayetleri inkar etmedim. Hayır, sen ayetleri inkar ettin ve Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine göre de kafir oldun. Hayır, sen ayetleri inkar ettin ve Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine göre de kafir oldun. Bunun manası budur.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.